Arkadaşlar selamlar. Bugün e, E T S ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son otobüs moduyla devam etmiştik. E, Alp Dağları'na çıkmıştık otobüs moduyla. Mercedes-Benz Travego'yla. Alp Dağları'na çıkmıştık. Şimdi sizlerle birlikte bu sefer tırla deneyeceğiz. Tırla çıkacağız yani. İsterseniz hemen başlayalım. Alp Dağları'nı bitireceğiz. Ondan sonra Innsbruck'a kadar devam etmeye çalışacağım. Başladım arkadaşlar. Evet, viraja hızlı girersek olacağı bu oluyor. Evet, devam ediyoruz. Hasarsızlık modunu yükledim arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi hasar almıyoruz. Bu sefer hasarsızlık modu var. Bu sefer hasar, hasarsızlık modunu yükledim arkadaşlar. Eğer istek gelirse arkadaşlar kar modunu da kurarız. Kar modu ile beraber oynarız bir de. Burada birazdan ticari şey nakliyat yasaktır şeyi verir herhalde tırla geçtiğimiz için. Geçen gün ee, bir önceki videoda vermemişti otobüste geçtiğimiz için büyük ihtimal.
Evet, ticari nakliyat bu bölgede yasaktır. Resmi bir işiniz yoksa geri dönmelisiniz diyor. Ama biz dönmüyoruz haliyle. Devam ediyoruz. Evet. Buraya Buraya çarpmadan girdik çıktık, iyidir. Evet, viraja hızlı girersek olacağı budur. Viraja hızlı girmeyeceğiz o zaman. Evet. Hızlı girince hem kontrolü kaybediyoruz hem de çarpıyoruz arkadaşlar. Innsbruck'a kadar gideceğiz arkadaşlar. Biraz genişten alalım şöyle.
Arkadaşlar burada nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Ee, bir önceki videoda anlatmıştım biraz, boğazlarım kötü. Ee, sesimden de belli oluyor. Sesim halen düzelmedi galiba. Yani sağlığınıza dikkat edin, dikkat edin arkadaşlar. İstanbul'da e, şu anda hava soğuk. altı yedi civarlarında, altı yedi şey altı yedi derece civarlarında bir hava sıcaklığı var. Bayağı soğuk ama kar yağmıyor. Kar yok şu anda. İnşallah kar yağışı da görürüz bu sene İstanbul'da. Şu an bayağı bir soğuk hava. İstanbul'da yağmur yağdı dün gece. Aslında söyleniyor arkadaşlar. Ee, dün gece Silivri, Çatalca, Tekirdağ'a yakın, İstanbul'un Tekirdağ'a yakın ilçelerinde, Silivri, Çatalca taraflarında kar yağışı görülmüş gece. Öyle deniliyor ama Bakalım doğru mu yanlış mı ona da bakacağız. Arkadaki polise de selam verdik bu arada. Hoppa, dikkatim dağıldı lan, dikkatim dağıldı, dur. Dışarıya bakıyordum da dikkatim dağıldı, kontrol kaybettik. Bu aralar Truckers M P videosu gelmiyor. Nedenini de söyleyeceğim hemen. Ban yedik arkadaşlar. Truckers M P'de ban yedik. dört Nisan'a kadar banlıyız. Hop abi makasladı tır. İşte böyle bir şey yapmayacaksınız gerçek hayatta. Gerçek hayatta böyle bir şey yaparsanız maka-, makaslarsınız ölü. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Gerçek hayatta trafikte şaka olmaz. Oyunda, oyunda da yani oyunda yaptığı şeyleri gerçek hayatta yaparsanız hoş bir şey olmaz. Yani kötü bir şey olur. Gerçek hayatta denemeyin arkadaşlar bunları. Hani derler ya, şoförün, şoförün bindiği araca bin ama şoförün yaptığını yapma yani. Ehliyetsiz yaptığını yapma. O anlama geliyor misali. Hop, çarpmadan geçtik, iyidir. Nerede sollayalım. Hop hop hop, gelen varmış. Evet, makaslıyor tır gördüğünüz gibi. Ben şimdi şöyle Innsbruck'u işaretleyeyim arkadaşlar. Zaten Innsbruck'a yaklaştık sayılır.
Şurayı işaretlesek mi? İşaretleyelim ya. Hadi. Oraya gidelim bugün. Madene doğru gidelim. Evet, kontrol edemiyorsunuz. Hop, kıra döke gittik arkadaşlar. İneklere baktınız arkadaşlar. Sol taraf. Sol taraftalardı. Karşıda şu taraftalardı arkadaşlar. Bunu da sollayalım. Hızlı hızlı gidiyoruz. İşte park alanı oluyor herhalde. Park alanı herhalde. Seste bir son, bir önceki videoda seste bir problem var, sanki yankı yapıyor gibiydi. Bu videoda nasıl bilmiyorum ama düzeltmedim daha, bakmadım onlara. Bakacağım onlara da hemen. Hemen onları da düzeltmek istiyorum. Hop, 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 hop. İyi topladım ha. Vallahi iyi topladım arkadaşlar. İyi topladım, evet. Güzel topladık vallahi.
Son hız gidiyorum arkadaşlar. Hızı da size göstereyim ama şu anda yetmiş kilometre yolum kalmış ve bayağı hızlıydım. Çarptığımız için hızımız düştü. Buradan mı girsek? Yok, o Salzburg'a gidiyormuş ya. Çarpacağımız belliydi zaten de. Belli etmek istemedim sizlere. Pardon. <coughs> Ay, pardon, kusura bakmayın arkadaşlar.
Şurada otuz kilometre falan kaldı diyecektim. on bir kilometre kalmış. Uy, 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 uy. Oradan geçmez miydik ya? Vallahi fena vurduk arkadaşlar. Ortalığı savaş alanına çevirdik. Helal olsun bize gene. Az bir yolumuz kaldı arkadaşlar bu arada. O durmamız lazım. Yani firmaya giriyoruz şimdi arkadaşlar. Maden gibi bir yer. Evet, böyle bırakıyoruz bu tırı da. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Baş tacısınız.